Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim yepyeni, herkesin yapmak isteyeceği çeyizlik bir model hanımlar. Numarası olan iplerimi veriyorum. Yeşil rengim altın başak 434 numara. Sadece yeşil rengimi verebiliyorum. Diğer renklerin numaraları yok arkadaşlar. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafasını yapıp hazırladım. Zürafasını yazmamız zemin rengiyle hazırladım. Zürafaya düğüm atarak başlıyorum. 7 tane zürafa yapıyorum başlangıçta. 1, ikinci zürafayı yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. zürafayı bir tık büyük yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Aynı yere batarak tepeye küçük bir pırpır yapıyorum. Zürafanın içerisine iniyorum.
Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Aynı yere batarak tepeye pırpır yapıyorum. Zürafanın içerisine iniyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Aynı yere batarak tepeye pırpır yapıyorum. Zürafanın içerisine iniyorum. Bir yanındaki zürafaya iniyorum. Boş araya 6 tane zürafa yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 7. zürafayı yapıyorum. 7. zürafanın içerisinden ortalayıp bir düğüm atıyorum. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. Bir yanındaki zürafaya ipimi indiriyorum. Boşluğun içerisinden ipimi başa alarak düğüm atıyorum. Aynı boşluğun içerisinden batarak pırpır yapıyorum. Bir yanındaki boş zürafaya ipimi indiriyorum.
İki tane zürafa yapıyorum. 1, 2. İkinci zürafayı birazcık bol bırakıyorum. Zürafayı ortalayıp bir düğüm atıyorum. Aynı boşluğun içerisinden batarak pırpır yapıyorum. Zürafanın içerisine batarak ipimi indiriyorum. İpimi başa alarak düğüm atıyorum. Boşluğun içerisine batarak pırpır yapıyorum. Zürafanın içerisine iniyorum. Bu şekil hanımlar, birinci sırasını tamamlayayım, döneyim. Birinci sırasını yaptım hanımlar, hazırladım. Şimdi çiçeklerini yapmaya başlıyorum. Yazmamın rengiyle buradaki yuvanın içerisine bir düğüm atıyorum. Yuvanın içerisine batarak küçük pırpırlar yapıyorum. Çok küçük olacak şekilde hazırlıyorum. 1, ikinci pırpırı yapıyorum. 2, 2 tane pırpır yaptım. Baştaki pırpıra ipimi alarak düğüm atıyorum. Aynı pırpırın içerisine batarak zürafa yapıyorum. Zürafayı çok küçük yapıyorum. İkinci pırpıra batarak zürafa yapıyorum. Aynı pırpırın içerisine batarak bir tane daha zürafa yapıyorum. 2 olan zürafam 3 oldu. İpimi başa alarak düğüm atıyorum.
Pırpırın içerisine batarak buraya pırpır yapıyorum. Çok küçük pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak sinek kanadı yapıyorum. Bir sonraki yuvaya batarak buraya pırpır yapıyorum. Aynı yere batarak ipimi yukarıya çıkartıyorum. Zürafanın içerisine inerek sinek kanadını tamamlıyorum. Bir sonraki zürafaya batarak buraya pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak ipimi yukarıya çıkartıyorum. Aynı zürafanın içerisine batıyorum. 3 tane sinek kanadı oldu. Aynı yere batarak bir tane daha sinek kanadı yapıyorum. Toplamda 4 tane sinek kanadı yapıyorum. İpimi kesiyorum hanımlar. Çiçeğim çok güzel oldu. Bir tane de krem rengiyle hazırlayayım. İkinci çiçeğimi hazırlıyorum. İkinci çiçeğimi krem rengiyle yapıyorum. Sırayla bir krem, bir yazmam renginden.
Aynı yere batarak çok küçük pırpır yapıyorum. 1 2 2 tane pırpır yapıyorum. Baştaki pırpıra ipimi alarak düğüm atıyorum. Aynı yere batarak zürafa yapıyorum. Zürafaları çok küçük hazırlıyorum. İkinci pırpıra batarak zürafa yapıyorum. Aynı pırpırın içerisine batarak üçüncü zürafayı yapıyorum. Baştaki pırpıra ipimi alarak düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. İpimi yukarıya çıkarıyorum. Zürafanın içerisine indiriyorum. İkinci zürafaya batarak buraya pırpır yapıyorum. Hiçbir şey yapmadan geçişte pırpır yapıyorum. Bu şekil ipimi başa alarak düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine inerek sinek kanadını tamamlıyorum. Bir sonraki zürafaya geçiş yaparken pırpır yapıyorum. İpimi yukarıya çıkararak düğüm atıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak sinek kanadı yapıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak bir tane daha sinek kanadı yapıyorum.
Zürafanın içerisine ipimi indirerek modelimin ikinci çiçeğini tamamlıyorum. Modelim küçük yelpazelere benziyor hanımlar. Yelpaze gibi. Ben şimdi şu ara yolunu da göstereyim. Şu aralara küçük pırpırlar yapışımı. Krem rengi ipimi alarak buradaki boşluğa bir düğüm atıyorum. Aynı yere batarak pırpır yapıyorum. Bu şekil tekli pırpır, bir de toplu halde yapayım. Bir de ipimi koparmadan hanımlar boşluğun içerisine batarak düğüm atıyorum. Aynı yere batarak boşluğa pırpır yapıyorum. Bu ara yolunu da göstereyim. Çiçeklerimi de kamera arkası tamamlamak istiyorum. Bu kesileceği için ara yolu ipi aynı boşluğa batarak pırpır yapıyorum. Bir sonraki çimene geçiş yapıyorum. Pırpırlı çimene boşluğun tekrardan içerisine batarak pırpır yapıyorum. Burada iplerimi toplu halde kesiyorum hanımlar, bu şekil daha rahat oluyor. Sizler nasıl isterseniz, ister tek tek yapın pırpırlarınızı, isterseniz benim bu yaptığım gibi toplu halde yapıp hepsini bir anda kesebilirsiniz. Ben diğer küçük yelpazeleri de yapayım, döneyim fiyat bilgisiyle son haliyle hanımlar. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar, son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir yaparsınız bu modelimden hanımlar. Bugün vakit bulamadım ütülemeye, ütüsüz hale kalıp gibi duruyor. Keyifle yaptığım bir model. Küçük yelpazeleri olan tam çeyizlik bir model hanımlar.
Modelin bir de arka yüzünden göstereyim soldan sağa gelenler için. Ben bütünüyle yeşil yaptım. Sizler bu arasını yazmanızın zemin rengiyle hazırlayıp yeşillerini, bu dallarını sadece yeşille yapabilirsiniz. Tercih sizin hanımlar, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Yazmamın içerisindeki uyumu da bir başka. Fiyat bilgisine gelince böyle bir modeli ben yapıyor olsaydım bu sıklıkla, bu arayla 800 TL'lerde başlardım. Ben sipariş almıyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.